Evet arkadaşlar, bugün endemik T Y T problemler e, soru bankasını sizlerle incelemek istiyorum. Şurada gördüğünüz gibi bu kitap tamamı video çözümlü olarak ve videosunu çözen öğretmen arkadaşlar gerçekten mükemmel anlatıyor yani. Bilmeseniz de öğretiyor diyebilirim yani. Şöyle kitabın içini açmak istiyorum. Şöyle yavaş yavaş çeviriyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi problemleri çözmek için yani gayet iyi yerler bırakılmış. Sadece şöyle bazı sorularda biraz yer yok ama galiba şu soruların çözümü kısa olacak ki buna da yer kalır büyük ihtimal. Öyle düşünüyorum ben. Şöyle çeviriyorum arkadaşlar görün diye. Bu kaynak orta ve zor e, arası diye düşünüyorum ben ama tabii ki bazı ins- bazı arkadaşlarımıza kolay gelebilir. Herkesin seviyesi farklı. Ama soruları gerçekten kaliteli olduğunu söyleyebilirim. Yani bunu çözen insanın yani bir eksiği kalacağını daha düşünmüyorum problemlerle ilgili. Çünkü yani top seviyeyi çözmüş oluyorsunuz arkadaşlar. Yani bu kitaplar Apotemi olsun, Endemik olsun, üç dört beş olsun, bu kitaplar yani bilindik kitaplar arkadaşlar. Bu kitaplar iyi yapıyor ki yani bunların ismi duyuluyor genelde. Şöyle gö- gördüğünüz gibi arkadaşlar, ben bu kitabı, bunu da kaça aldığımı tam kestiremiyorum ama yirmi yedi T L veya yirmi beş T L gibi bir miktara aldığımı hatırlıyorum. Tabii ki siz daha ucuzunu bulabilirsiniz bazı kırtasiyelerde. İnternetten alırsanız daha ucuz olur. Gönül rahatlığıyla çözebilirsiniz arkadaşlar. Teşekkür ediyorum.